Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne açıyoruz? Yine bir şey açıyoruz. Evet. Bugün ne açacağız? Şıkırdamalardan da anlaşıldığı gibi. Poşet şıkırdıyor. Bugün Stitch Aa, açılmış. Stitch'li Sonny Angel aç. <laughs> Stitch'li Sonny Angel açıyoruz. Böyle Stitch'liymiş. Şöyle figürleri vardı. Burada bu olduğu için biraz şey böyle. Çok mutluyum şu an. Şöyle bu arada. Bayağıdır istiyordum. Aldım. Şimdi açacağım. Patlatıyoruz. üç, iki, bir. Çok iyi patladı. Burası falan çok iyi patladı. Güzele işaret galiba. Durun, ne istediğimi açıklamadım. Ya ben şunu istiyorum. Kız olanını. Bir de şu. Bir de şu üçü olabilir. Diğerlerini istemiyorum. Hele de şu uzun kulaklıyı. Durun şimdi göstereceğim. Stitch'imiz burada. Ay ne Stitch'i? Sonny Angel. Bakın şu başka bir serininki. Şunlar bu serininki. Ben şunu istiyorum. Şunu istemiyorum. Şunu da istemiyorum. Şunu da istemiyorum. Şunu istiyorum. Bir de şu. Açacağım. Ve galiba şu an tahmin etmek istiyorum. Şu gövdesi ne çıktı biliyor musunuz? Galiba ya şu ya da şu. Neyse açalım, ya da şu da olabilir. Tahminlerim bunlar. Şu üçü yan yana ikisi de. Şimdi açıyorum. Şöyle düzgün açayım. üç, iki, bir. Ben bakmayacağım. Hemen arkama saklayacağım. Bakayım ya da bakıyorum. üç, iki, bir. <gasps> Çok tatlı.
Bu çıktı. Evet, tahmin ettiğim çıktı. Ben bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle çıktı yani. Bakın benim tahmin ettiğim zaten göstermiştim. Ya bu demiştim, ya bu demiştim, ya da bu demiştim. Bana bu çıktı. Yani tahmin ettiğim. Bence çok tatlı. Zaten ben Stitch'i seven bir insanım. İki tane falan Stitch'im var. Şöyle yana bakıyor. Böyle. Benim ah ne Stitch'i be. Sonny Angel'ım böyle çıktı. Ben kendisini çok beğendim. Ee, yani böyle paketi şöyle, kutusu böyle. Ben çok beğendim. Videomu izlemeyi, abone ay abone olmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Hep sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.